Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. Doctors 4 You KLİNİĞİNDE GÖREVLİ JİNOKOLOG DOKTOR TONY BARAKOVA HAMİLELİK KAYBI YANİ DÜŞÜK HAKKINDA BİLGİLER VERDİ. Hamile kadınlar nasıl beslenmeli, nelere dikkat etmeli ve hangi belirtiler düşük olma ihtimalini gösterir, kendisinden dinliyoruz.
Kadınları ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Özellikle hamile kadınlar efendim. Hamilelik kaybı. Yanımızda 20 yıllık tecrübesiyle jinekolog Doktor Tony Barakova var. Doctors 4 You kliniğindeyiz ve her hafta olduğu gibi uzman doktorlardan farklı bilgiler alacağız. Bu haftaki konumuz hamilelik kaybı dedik. İngilizcesi miscarriage. In English.
Doktor Barakova, öncelikle hamilelikte düşük yapmak ne anlama geliyor? Bu soruyla başlamak istiyorum.
Miscarriage is a very often condition which is actually loss of the pregnancy.
Düşük yapmak yani hamileliğin doğumla sonuçlanmaması 23 hafta içerisinde hamileliğin başarısız olmasıdır. Her 8 hamilelikten biri başarısızlıkla sonuçlanmaktadır. Bu sayıya bakarsak gerçekten sık görülen bir sorun. Bazı kadınlarda bu sorun tekrarlayan bir şekilde görülebiliyor. Her 100 kadından birinde görülen bu sorun hamileliğin her denemede başarısızlıkla sonuçlanması anlamına gelmiyor. Belirtileri kanama ve ağrı şeklinde oluyor fakat bazı kadınlarda ağrısız bir şekilde hamilelik başarısız olabiliyor. Benim tavsiyem hamile olduğunu öğrenen her kadın 6 ve 8 hafta içerisinde tarama yaptırmalıdır. Biz bu tarama sayesinde anne ve bebek sağlığı hakkında birçok şeyi öğrenebiliyoruz. Ağrı ve kanama şikayeti olan hamile kadınlar hemen doktora başvurmalılar. Bu durumda doktorlar kan tahlili yapar ve hamileliğin kaçıncı haftasında olduğunu görür ve tekrar tarama yapılıp yapılamayacağına karar verir. Düşük yapmanın birçok nedeni olabilir. Bunlar hormonal bozukluklar, enfeksiyon, antifosfolipid sendromu veya bebeğin kendisi buna yol açabilir. Aynı zamanda genetik nedenlerden dolayı da olabilir. Yani anlayacağınız üzere birçok neden hamileliğin başarısızlığa uğramasına sebep olabilir. Biz düşük yapan kadınlara ilaç ve psikolojik tedavi uygulayarak yardımcı olabiliyoruz. Düşük yapmayı önlemek için yakından takip çok önemli. Daha önce düşük yapmış bir kadın tekrar hamile kalmadan önce doktoruyla konuşup ne gibi önlemler alması gerektiği gibi tavsiyeler almalıdır.
Biz Doctors 4 You olarak bu konuda yardımcı olabiliriz. Gereken bütün testleri yapıp onlara her türlü desteği kliniğimizde sağlayabiliriz. Bizi şu anda izleyen kadınlar eğer hamile kalmayı düşünüyorlarsa sigara ve alkolden uzak durmalılar ve fazla kiloları varsa bundan kurtulmak için adım atmalılar. Aynı zamanda ağır kaldırmamak, sağlıklı yemek tüketmek, dinlenmek ve eşleri tarafından desteklenmeleri de çok önemli. Salgın döneminde hamile kadınların diğer insanlarla mesafelerine dikkat etmeleri çok önemli. Başkalarının yanındayken sürekli maske takmalılar. Gerekli olmadıkça hastanelere gitmemeliler. Çünkü hamile kadınların koronavirüse yakalanmaları çok riskli. Hamilelik boyunca kadının ailesi ve doktorlarından destek alması çok önemli. Şu durumda NHS hamile kadınlara sadece 2 veya 3 kere randevu veriyor hamilelikleri boyunca, eğer normal bir hamilelikse. Bunun dışında destek için ebesiyle görüşmesi tavsiye ediliyor. Biz Doctors 4 You olarak hamile kadınları kliniğimize davet ediyoruz. Onlara her türlü desteği vermeye hazırız. Bir sıkıntıları olduğunda her türlü teşhis, tedavide yardımcı oluyoruz.
So you are very welcome to come and to advise with us.
Haftanın 7 günü toplumumuza hizmet veren Doctors 4 You, kadın doğumdan dahiliyeye, kulak burun boğazdan psikoterapiye kadar uzman doktor ekibiyle içinde bulunduğumuz zorlu günlerde dahil olmak üzere her zaman yanınızda.